Arkadaşlar merhaba, WikiBenz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Mercedes-Benz'lerde Mercedes-Benz'in 1970'lerin sonundan itibaren duymaya alıştığınız ve yaklaşık 2001 yılına kadar da kullanılan Mercedes'in yan panel kaplamalarıyla ilgili olacak. Bu panel kaplamalar veya işte yan plakalar veya gerçekte Almanya'da kullanılan deyimiyle Sacco panoları ile ilgili bir video yapmak istedim sizlere. Şimdi bu Türkiye'de bu paneller Pako adıyla adlandırılmış. Bunun da şimdi ilk önce Almanya'daki kanadından başlayıp daha sonra bunun tarihine ve neden bu isimle adlandırıldı, bu isim neden bu şekilde kaldı gibi ve işte Türkiye'deki yine biz bu isimle devam edeceğiz. Bu Pakoların işte bütün araçlar üzerindeki kullanım şekillerini, tarihlerini vesairesini hepsini size anlatmaya çalışacağım. Şimdi açıklama linkine bir tane link bırakıyorum. Klasikotom.com'da kendi blogumda bu pakolarla ilgili, pakoların renk kodlarıyla ilgili bir makale yazmıştım. Bu makale de birçok kişinin işine yarıyor. Yine bu vesileyle hem açıklama linkinden hem de yorumlar kısmında başa tutturacağım onu. Oradan o linke ulaşıp pakoların renklere göre kodlarını görebilirsiniz orada. Tabii %100'ü bulmak mümkün değildi. Ben derleyebildiğim kadar kısmını derledim. Olmayanlarda da bilen varsa yine bize yorumlar kısmından yardımcı olabilirler. Şimdi Mercedes-Benz tarihçesine baktığımız zaman özellikle bu yan kaplama konularına geldiğimizde aslında Mercedes bu 70'li yılların başında W116'dan sonra işte hemen hemen aynı tarihlerde 1971'den itibaren üretmiş olduğu R107'de bunun aslında ufak tefek şeylerini görüyoruz. Bu Pako şeyinin yani bu yan panoların yavaş yavaş gelmesinin ayak seslerini duyuyoruz arkadaşlar. Niye? Çünkü bu videoda şimdi görüyorsunuz SL serisini 107 kasada. Mercedes bu daha spor görünümü yansıtmak için 116'nın o düz çizgilerine aksine daha spor bir görünüm vermek için bu gördüğünüz 107 kasadaki yan Çıtalardan sonraki alt kısımlarda böyle oluklu çizgili bir şey başladı. Tasarıma başladı. Ve bazı modellerde görüyorsunuz bu kısım farklı koyu renge boyanmıştı. Bu bize aslında yavaş yavaş tasarım anlayışının sporla birleştirilerek bu şekilde karşımıza çıkacağının bir göstergesiydi aslına bakarsanız. Bana göre tabi bu benim fikrim. %100 doğrudur diye bir şey yok. Benim yapmış olduğum bir gözlemdir bu. 1979 yılında ise biliyorsunuz Mercedes-Benz'in W126 serisi Bruno Sacco'nun tek başına üstlenmiş olduğu ilk projeydi ve o tasarım ekibinin başındaydı arkadaşlar. Bunun çıkmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi bence artık o krom tamponlardan biliyorsunuz Amerika'daki şeylerden dolayı işte yasalardan dolayı artık bir noktadan sonra krom tamponu kullanması yasaklandı. İnsanlara verdiği zarardan dolayı çarptığınızda daha yumuşak maddeden oluşan tamponlar koyulacaktı. Ve Bruno Sacco burada bu tamponu 126 serisinde kullandığında bu plastik tamponları bununla bir tamamlayıcı unsur gibi ve hem daha spor bir görünüm veren bu yan panelleri kullanmaya başladı arkadaşlar. Bu panellere zamanında şöyle söyleyeyim size, Sacco panoları, yani Almanca ismiyle Sacco Brettter ismi verildi ve bu isimle anılmaya başladı. Ama ilk etapta 1979'lu ilk çıktığı zaman bunlar Sacco panoları terimi başlangıçlarda çok fazla alaycı bir şekilde de kullanılmaya başladı otomobil sektöründe. Çünkü insanların alışık olduğu bir şey değildi arkadaşlar. Yani ben bunlara işte Sacco Boards ismi de verilebiliyor. Yani kaplama şeklinde. Yani bu Bretter'in Türkçe karşılığı Almanca pano demek. Türkçesi de burada bizim bildiğimiz anlamıyla yine yan trim de diyebilirsiniz, kaplama da diyebilirsiniz. Kendisi Mercedes-Benz kendi şeyinde bile yan plakalar ismini kullanmış. Yan Paneller ismini kullanmış ama burada Sacco Panoları ismiyle artık bizdeki nasıl Pako adıyla geçen bu isim Almanya'da bu Sacco Panoları ismiyle anılmaya başladı ve R129 serisiyle 2001 yılına kadar yaklaşık 21 yıl boyunca bu panolar üretimde kaldı arkadaşlar. Yani birçok modelde kullanıldı. Şimdi bunların ayrıntılarına gireceğim. Hangi modellerde nasıl kullanıldığını tarih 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 gideceğiz. Şimdi Türkiye'de peki biz neden buna Pako diyoruz? Bunu biraz sizler için araştırdım. Bugüne kadar hani çok kafa yorduğum bir şey değildi ama yani Pako ne alaka? Yani Sacco ile bir ilgisi yok. Niye Türkiye'de Pako aşağı Pako yukarı diye bakıldığında burada karşımıza 1980'li yıllardan bir şey çıkıyor. Yani bunun hikayesi 1980'li yıllara dayanıyor. İzmirli Penso ailesi ait bir Pako isminde bir firma var. Bu şimdi arkada görmüş olduğunuz bu Pakiş Plastik ismiyle biliniyor ve Elit Oto üzerinden de satış yapıyorlar bu firma. Fiat modellerinin 1980'li yıllarında işte ön panjurlarını, işte ön tamponlarını, işte marşpiyellerini gibi spor görünümlerle direksiyon, koltuk vesaire gibi şeyler yapıyorlar. Hatta buraya resmini koymadım ama 1987 yılında bir de altı tekerlekli bir kartal yapmıştı bu firma. Ama o zamanki bürokratik engellere takılmıştı. Bu bilgiye de buradan ismini de vereyim. emotoring.com'dan ulaştım. Buradaki bir makalenin şeyidir bu. Yani 1980'li yıllarda Pako dendiği zaman bu Tofaş'ta işte burada görmüş olduğunuz yan kaplamalar akla geliyordu. Büyük ihtimalle de o yıllardan bu yana yani bu yan kaplamalara bakıldığında işte tampon olsun, kaplamalar olsun, buraya Türkiye'de bu Pako ismi kaldı. Yani burada İtalyan kökenli bir aile olan bu Penso ailesi, İzmirli Penso ailesinin kurmuş olduğu firmanın ismi arkadaşlar Pako. Ve oradan günümüze kadar yıllar boyunca Pako ismiyle bu Mercedes'lerde artık yavaş yavaş özdeşleşti. Bizim yaşlarımızdakiler bilir. Bizim zamanımızda işte Momo direksiyonlar vesaireler vardı işte. Bu tarz Kuş serisine veya 131 serilerinde kullanılan bu tarz şeylere bu isim veriliyordu. Pakoları şeklinde. Ve bugün o günlerden bu yana bu isim süre gelerek Mercedes'e yerleşti ve bu isim artık bu şekilde anılıyor. Bundan sonra da biz yine bu şekilde bununla ilgili Pako demeye devam edelim. Çünkü artık Türkiye bunu bu şekilde kabul etmiş. Her ne kadar bunun orijinal ismi normalde Sacco Panoları olsa da maalesef Türkiye'de Pako olarak bu nedenden dolayı yerleşmiştir. Şimdi arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim. 79 yılından başlayalım isterseniz. 79 yılından bunlar işte dediğim gibi ilk 126 serisinde kullanılmaya başladı. Bu arkada görmüş olduğunuz araçta, kahverengi araçta görüyorsunuz. Bunu başka bir videoda kullanmıştım ama güzel bir video olduğu için bunu yine burada paylaşmak istedim. 79'dan 85 yılına kadar bu tasarım pakolar kullanıldı. Burada bu şeylerde pakolarda 126 kasanın biraz daha böyle yandan baktığınızda veya işte araca uzaktan baktığınızda daha sonraki pakolara göre biraz daha zayıf olduğunu görüyorsunuz. Yani kasasının çok heybetli durmadığını görüyorsunuz. Mercedes-Benz 1985'ten sonra bunlara Türkiye'de birer yılda koyabilirsiniz model yıllarına. Ben Mercedes-Benz'in kendi orijinal üretim tarihlerini konuşuyorum. Lütfen tarihlere, benim de söylediğim tarihlere birer sene ekleyin üzerlerine. Çünkü eskiden biliyorsunuz araçlar genelde bir sene sonranın şeyiyle üretiliyordu. Yani daha doğrusu ruhsatları çıkıyordu. Mesela 85 yılında satılan araç 86 model olarak da şey yapabiliyordu, ruhsatlanabiliyordu. Temmuz ayından itibaren, Temmuz'dan itibaren. Daha sonraki yıllarda, 2000'li yıllarda bu uygulama kaldırıldı Türkiye'de. Şimdi 85'ten 91-92 yılına kadar olan 126 kasalara baktığınızda bu şimdi görmüş olduğunuz videodaki daha düz tasarımlı, daha aracı biraz daha heybetli gösteren şeyi görüyorsunuz, tasarımı görüyorsunuz. Aslına bakarsanız ben 126 kasada, tabii ben burada Kendi fikirlerimi de söylüyorum. Yalnız bu fikirlerimi söylediğim zaman bazı arkadaşlar sanki bu benim söylediğim bir fabrika verisiymiş gibi anlamayın arkadaşlar. Ben kendi beğenimi söylüyorum. Geçen gün bir arkadaş yazmış, sen çok yanlış bilgiler veriyorsun diye. Halbuki ben kendi fikrimi söylemişim orada. Ben örneğin BMW'nin bu modelini beğenmiyorum da işte bu seride S Mercedes'in modelini beğeniyorum dediğimi bu şekilde algılayanlar da olabiliyor. O yüzden bunu da hatırlatmak istiyorum burada. Bu video biraz da uzayabilir. Uzasın, önemli değil. Meraklısı illaki izleyecektir. Şimdi 126 kasanın dediğim gibi ikinci seride kullanılan pakoları bu şekildeydi. Bunların renklere göre tonlarını da dediğim işte baştan söylediğim linkten girip görebilirsiniz. Daha sonra ki bu pakoların gelişimine baktığımızda 87 yılında C124 yani 124 serisinin kupe modellerinde ilk defa pakoları gördük. Biliyorsunuz 124 serisi 1984 yılında üretilmeye başlamıştı. Şimdi bu videoda görmüş olduğunuz kupe modelindeki pakolar bundan sonra gelecek 124 kasalarında aynı zamanda habercisi oldu. Ve bu segmentte de, yani orta sınıf segmentinde de bu kullanılmaya başladı. Daha sonrasında da yine yani şöyle söyleyeyim, bu 124 kasanın kupesini 87'den 96 yılına kadar makyajları da dahil olmak üzere bu şekilde kullanılmaya devam etti. Bu makyajlara 124 kasada gireceğim. Çok fazla uzamasın video diye çok ayrıntıya girmedim bu konuda. 1987 yılında W201 serisi de kullanılmaya başladı. Biliyorsunuz 201 serisi de 1984'ten itibaren üretimine başlanmıştı. Burada 201 serisinde biliyorsunuz makyajdan sonra, yani 88, bizde 89 model yılıyla üretilmeye başladı ve üretim sonuna kadar bu şekilde kullanılmaya devam edildi arkadaşlar. 1991 yılında, pardon şimdi 140 kasaya geçmeden 89 yılında şeyle devam edelim, 124'ün sedan modelleriyle. 89 senesinde, yani bizde genelde 90 model diye gördüğümüz 124 kasada pakolar uygulanmaya başladı. Birinci yani ilk pakolu modeller 89 ile 93 yılları arasında farklı renkteydi. Daha sonra 93 yılındaki makyajdan sonra şimdi burada görmüş olduğunuz 93'ten sonraki 124 kasada araçla aynı renkteki şeyi aldı. Buna benzer uygulama yine 140 serisinde de var. Onu da sırası geldiğinde anlatacağım. Yani 93'ten 95'e kadar da 124 serisi bu şekilde araç ne renkse aynı şekilde pakolar ve tamponlar o şekilde aynı renk oldu arkadaşlar. Şimdi yine 89 yılında Mercedes-Benz SL modeli R129'da bunu kullanmaya başladı. R129'da da çok ayrıntıya girmedim ama şöyle söyleyeyim size. 3 ayrı aynı 140 kasa gibi benzer bir şeyi var. Makyajlarda ufak şeyler oldu. Yani 95 yılından itibaren birinci seride burada görmüş olduğunuz renk vardı. Gri tonlu renkler vardı. Daha sonra 95 yılından itibaren de SL serisinde aracın gövde renginde olmaya başladı yan pakolar. Yani panolar arkadaşlar. Burada şunun altını çizmek istiyorum. 2001 yılına kadar kalan tek modeldir SL serisi pakoların. 2001 yılından sonra da artık hiçbir modelde bu tarz pako tarzındaki şeyler üretilmedi. Yan kaplamalar üretilmedi arkadaşlar. Şimdi gelelim S serisinin 1991 modeline. 91 yılında S serisinde W140 serisi bu videoda görmüş olduğunuz araç üzerinde, yani tam düz bir şeydi. Kaplamalar kullanıldı, pakolar kullanıldı. Bu pakolar 91'den 94 yılına kadar bu şekildeydi. Sonrasında 94 yılından 98 yılına kadar da farklı bir şeye büründü. Bu arada bir iki farklı şey var. Bunun videosunu da koyuyorum buraya. Yani 94-96 arası bir makyajla beraber bir koyu gri bir uygulama var. Bu çizgili tasarıma döndü. Sonrasında da 96'nın sonlarına doğru da 98 modele kadar, yani bitene kadar 140 serisi yine araçla aynı renkte tamponlar ve yan kaplamalar uygulandı arkadaşlar.
Şimdi burada şunu da yeri gelmişken size şey yapmak istiyorum, anlatmak istiyorum. Bu Mercedes-Benz'in 1991'de bu işte 140 kasanın başlamasıyla beraber aslında tasarım olarak şöyle söyleyeyim size, yani 94'teki makyajdan sonra burayı baz alabiliriz. Bu görmüş olduğunuz işte 202 serisi, 124 serisi, 140 serisi bakın hep aynı şeye büründü, görünüme büründü ve günümüzdeki bu görmüş olduğunuz 206, 213 ve 223 serisi birbirine bakın ne kadar yakın benzerlik içeriyorlar. Yani ta o tarihten itibaren artık Mercedes modellerini birbirine çok yakın benzer şekilde üretmeye başladı ve bu gelenek artık Mercedes tarafından başlayan bu gelenek diğer markalar tarafından da benimsendi. Volkswagen'inden tutun da BMW'sine kadar, Audi'sine kadar birçok firma artık segmentlerini birbirlerine çok benzer yapıyor arkadaşlar. Bu da ayrı bir video konusu. İnşallah bunu da başka bir videoda size daha ayrıntılı olarak anlatmak istiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bu ister Pako deyin, ister Almanların dediği gibi Sacco panoları deyin, ister işte yan kaplama deyin, trim deyin, ne derseniz deyin. Yani burada ki Mercedes'in bir döneme 20 yıllık bir periyoda damgasını vurmuş bir şeydir bu, design anlayışıdır. Bu nikelaj tamponların kalkmasıyla birlikte çıkmış bir şey ve daha esnek, insanların hayatını daha kurtarmaya yönelik işleri poliüretan kaplı bu tamponlar başladığında bence bunlarla bütünlük oluşturan ve zaman içinde de benimsenen bu şey Mercedes-Benz'in dediğim gibi bir dönemde çok fazla kullandığı bir şey oldu. Design şekli oldu. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Lütfen siz de bu konudaki fikirlerinizi yorumlar kısmından benimle paylaşın. Ama lütfen yani sürekli şey sorusu da sormayın. Yani şu panon, şu rengin var, bunun şeyi, tonu nedir, kodu nedir vesaire. Dediğim gibi bunun için açıklamadaki linki kullanabilirsiniz. Orada kodlar var. Ayrıca klasikotom.com'da birçok modelin 126'nın, 123'ün, 115'in, işte aklınıza gel 210 serisinin, 140 kasanın, bütün araçların Örnekleriyle beraber boya kodlarını görebileceğiniz makaleler hazırladım. Bunlara da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.